Orta direk denen şey toplumun en kalabalık kesimidir. Sizlersiniz orta direk. Kırmızı ışıkta geçmeyen sizsiniz. Elektrik su faturanızı ödemeden duramayan sizsiniz. Devlete olan verginizi ertelemeyen sizsiniz. Çocuğunuzun eğitim masraflarını nasıl karşılayacağınızın hesabını yapan sizsiniz. Bir arabayı kendinize, iki arabayı devlete alan sizsiniz. Aldığınız akaryakıtta ÖTV'yi ödeyen, KDV'yi ödeyen sizsiniz. Ve bunun karşılığında bu devletten hiçbir şey talep edemiyorsunuz. Mahkum kılınmışsınız, mecbur edilmişsiniz gibi davranıyorsunuz. İşte bu orta direğin yok olmasından ve hakkını müdafaa edememesinden kaynaklanan bir durumdur. Toplumun en büyük kesimi siyaseten sahipsiz bırakılmıştır. Türk siyasetinin merkezi çökmüştür. O merkezin yeniden inşa edilmesi gerekmektedir.